Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Kız Kulesi üç D puzzle yapacağız. E, daha doğrusu şimdi bunu tanıtacağız. Bir sonraki videomuzda da bunun yapılmış halini size göstereceğiz. E, burada e, Kız Kulesi'nin üç D puzzle'ını şey yapıyor. Bakın arkasını da gösterelim. E, nasıl yapılacağını galiba burada bize gösteriyor ve serinin e, başka parçalarını da bize burada gösteriyor. Burada da Kız Kulesi'nin e, hikayesini anlatıyor. İngilizce ve Türkçe olarak. Şimdi şunun içini açalım. Bakalım. Evet. Şey daha var. Bir de böyle bir şey çıktı. Biz bunu daha önce açtık fakat e, ne olduğunu tam olarak anlayamadık. Galiba bir kart gibi bir şey bu. Burada da e, bunun yani puzzle'ın nasıl yapılacağını bize burada anlatıyor. Ve yine arkasında hikayesini anlatıyor. Bu da ön tarafı böyle. Bu şekilde. Şimdi buraya gelelim. Burası da maketin asıl bölümü. Yani bunları buradan böyle çıkartarak e, bu maketi tamamlamaya çalışıyorsunuz. Şimdi şuradan açalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Oldu. Evet, bu şekilde görüyorsunuz. Bu mesela bir parçası. Arkasında da var bunun. Sadece e, şeyin önünde değil. Arkasında da var. Bu burada da e, bunu e, alanını falan gösteriyor bunun. Ve birkaç parçası daha var. Yani bunu arkalı önlü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da bu daha büyük bir parçası. İkiye katlanmış. Ee, evet. Bunu e, puzzle'ı size tanıttık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.